Şehirler arası otobüs segmenti yolcu taşımacılığının en önemli ayaklarından birisidir. Şehirler arası çalışan otobüsler iki alt başlık altında toplanır. Bunlardan birincisi doğu illerine taşımacılık yapan otobüsler, bir diğeri ise batı şehirlerinde çalışan otobüslerdir. Gerek yol koşulları, gerekse bagaj miktarı ile bu iki alt segmentin beklentileri birbirinden ayrılır. Doğu illerinde sıcaklık farkları daha yüksek, yol koşulları daha ağır, batı illerinde yol koşulları, bagaj kapasiteleri ve iklim koşulları lastikleri daha az zorlamaktadır. Şehirler arası otobüs çeşitlerine baktığımızda büyük oranda 2 ve 3 akslı otobüslerden oluşmaktadır. Kullanılan lastik ebadı ise %95 oranında 295/80R 22,5 ebatı olmaktadır. Türkiye'nin doğusundaki yol koşulları daha virajlı ve inişli çıkışlıdır. Yol yüzeyi orta dişli asfalt veya soğuk asfalt formundadır. Batıda olan yollar ise genel olarak daha düzgün olarak tabir edebileceğimiz kaymak asfalt tipinde daha az virajlı, inişli çıkışlı yapıdadır. Otobüsler yolcu taşımacılığı yapmaktadır. Ancak yük çeşidi olarak yolcuları saymazsak tabii ki bu yolcuların beraberinde taşıdıkları bagajlarını da hesaba katabiliriz. Doğuya çalışan araçlarla batıya çalışan araçların en büyük farkı taşıdıkları bagaj hacimlerindedir. Tabiri yerindeyse doğuya çalışan otobüsler kargo yük taşıyan kamyonlar gibi çalışır. Şehirler arası otobüs kullanıcılarının lastiklerden beklentilerini önceliklendirmek gerekirse birinci önceliği konfor almaktadır. İkinci sırada ömür ve sırasıyla tutunma veya çekiş, viraj hakimiyeti en önemli parametreler olarak sıralanabilir.